Gençlerimizin, çocuklarımızın da yoğun bir talebi var. Onun için inşallah yerini de tespit edeceğiz muhtarımızla birlikte. Yakın zaman içerisinde çocuklarımızı sevindireceğiz.
Gençler istemiş, Başkan Bozbey söz vermişti. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Yunuseli Mahallesi'ne kazandıracağı spor tesisi ve sosyal alanın temeli törenle atıldı.
Bugün burada umutların ve nesillerin temelini atmanın mutluluğunu, huzurunu yaşıyoruz. Burada sadece spor tesisleri değil, kültürel tesislerin de yine aynı şekilde inşallah temellerini birlikte atacağız. Sadece gençlerin değil, her yaştan insanın ihtiyacı var. Bu spor tesisi sevgili muhtarımızın ziyaret ettiğimizde talebiyle başlayan süreçti. Dedik ki hiç merak etmeyin gençler. İşte bugün Bismillah diyoruz. Gençlerimiz burada sadece arkadaşlarıyla birlikte değil, aileleriyle birlikte buraya gelecekler. Burada hem güzel zaman geçirecekleri gibi aynı zamanda kötü alışkanlıklardan da uzak durmuş olacaklar. Birçok yerde düşündüğümüz bu tesisleri yaşama geçirdiğimizde Bursa sporun da başkenti olacak duruma gelecektir. Tesisimizin ben e, hayırlı olmasını dilerken özellikle mahallemizde bulunan bütün çocuklarımızın gözlerinden öpüyorum. İnşallah anahtarı teslimde görüşmek üzere diyorum.
yüz senedir çocuklarımızın ücreti mukayyerinde dahil futbol oynayabilecekleri bir tane bile tesisimiz yoktu. Ama kıymetli başkanım Mustafa Bozbey sayesinde Yunuseli Mahallesi'nin yüz yıllık kanayan yarası bugün itibariyle dinmiştir. Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum.